Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mela'a erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zâlike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Değerli kardeşlerim, bir evvelki sohbetin sonunda dedik ki bu hadis-i şerifi gelecek sohbetin başında okuyalım. Nedir o hadis-i şerif? Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyurdular. Cezbetun min cezebatil hak tuvazi amelet sekaleyn. Hak cezbelerinden bir cezbe, hakkın çekişlerinden bir çekiş, insin cinnin amelinden daha hayırlıdır, daha feyizlidir, insanı Cenab-ı Hakk'a daha çok yaklaştırır. Şu halde kişi ne kadar ibadet-i suriye ve taat-ı şekliye, cismaniye ede ki Sekaleyn, Sekaleynin ameline beraber gele. Sekaleyn ins ve cin demektir. Osmanlılar'da bazı alimlere müftiyüs sekaleyn denilir. Yani inse ve cinne fetva veren alimler. Zahiri ve batını ilimlerde yedi tuğla sahibi, eskilerin ifadesi. Yedi su tuğla sahibi kişiler. Ama bir de insin ve cinnin ameline denk amel yapanlar. Cenab-ı Hak bizi de onlara bağışlasın. İnsan ne ede ki yaptığı ibadet insin ve cinnin ibadetinin tamamına denk ola.
Bu mümkün değil. Öyleyse bu nefs ve cezebat-ı rahmaniyeyi, bu nefes ve cezebat-ı rahmaniyeyi, Rahman'ın, Allahu Zülcelal'ın cezbelerini ve cezbelerine götüren nefesleri kazanmak ve tedarik etmek üzere ve bu hicabat-ı azimeyi, iman cevherinin, gönül cevherinin üzerini kapatan, setreden büyük perdeleri, bu kenzi bir payanı zat-ı ilahiye üzerinden Allah'ın zatına karşı bizi perdeleyen bu hazineyi bulmamıza engel olan perdeleri kaldırmak hususunda bir piri Mesiha nefese, İsa nefesli bir pire mülaki olarak ona ez dilü can, canı gönülden muhabbet ve tebiiyetle hasıl olur. İsa nefesli bir mürşid-i can bulacağız, ona tam uyacağız, izine basa basa yürüyeceğiz, emrettiklerini canımıza minnet bilip eda edeceğiz, verdiği ilaçları da harfiyen kullanacağız. Cenab-ı Hak bize de o cezebat-ı rahmaniyesinden cezbeler lütfedecek. Onun mülazimi sohbeti zişanı olmak, böyle İsa nefesli birisinin sohbetini canımıza minnet bilerek devam etmek gerektir ki bu yolda sohbeti mürşit kadar enfa, mürşit sohbeti kadar insana faydalı ve devayı esra, süratli deva ve ecma, yani bütün tedaviler içine alan hiçbir şey yoktur. Hepsini içine alan şey neymiş? Sohbeti mürşitmiş. Ne diyor Yunus'umuz? Gel ey kardeş hakkı bulayım dersen bir kamil mürşide varmazsan olmaz. Gerçi ibadat ve taat ve riyazat, bunlar da lazım, yapılacak. Ve devamı evradu ezkar da bir mürşidin verdiği virtler, dersler, zikirler de Bu bapta raf-ı gışaveye sebep ve devadır. Yani Rabbimizle bizim aramızdaki perdeleri kaldırmaya sebeptir bunları yapmak. Lakin sohbette olan ihtisas ve tesirat-ı azime gibi hiçbirinde yoktur. En müessir ilaç sohbet, ağırlığı kolay fakat mükafatı bol olan bir ibadettir. Efendimiz buyurdu ki ashab-ı güzine, ashab-ı ashab denme sebebi de sohbet adamları demektir. Ulema denmedi, evliya denmedi, arifler denmedi, ashab dendi. Sohbet insanları. Efendimizin sohbetlerini sahabe-i güzin hazaratı, Efendimiz onları iki iki kardeş yapmıştı. Sen falanla, sen falanla diye. Bu iki kardeşler Efendimizin sohbetini bölüşürlerdi. Öğleye kadar birisi dünya işlerini görürken öbürü Efendimizin sohbetini takip eder. Öğleden sonra öbürü sohbete gelir. Sabahtan öğleye kadar sohbet eden dünya işlerine giderdi. Akşam olunca ikisi bir araya gelirler. Efendimiz ne buyurdu derler ve buyurduklarını hem öğrenirler hem de hayatlarına tatbik ederlerdi. Bununla beraber biz yine emrolunduğumuz veçile icap ve muktazidiyat-ı ubudiyette bulunacağız. Virdimizde çekeceğiz. Farz, vacip sünnetlerimizde yapacağız ama mümkün mertebe sohbeti ihmal etmeyeceğiz. Çünkü Fahri Kainat Efendimiz Ashab-ı Güzin Hazaratına hangi ibadeti yaparsanız yapın, o ibadetten üstün bir ibadet vardır. Ama bir ibadet vardır ki ondan üstün hiçbir ibadet yoktur buyurdular. Sahabe-i kiram buyurdular ki, dediler ki, ya Resulallah, kendisinden üstün ibadet olmayan ibadet hangisidir? Efendimiz buyurdu ki, uzaktan yakından sırf Allah için bir araya gelerek Allah'ı, Resulullah'ı, Kitabullah'ı, Evliyaullah'ı konuşmaktır. Bu sohbetin bir saati benim bu mescidimde elli yıl nafile ibadetten eftaldır. Mescid-i Saadet'te.
Beytullah'ı iki yüz defa yıkıp yeniden inşa etmekten daha faziletlidir buyurdu. Hiçbir ibadet bu kadar kıymetli olamaz ama sohbet yükte hafif, bahası ağır, Cenab-ı Hakk'ın hoşnut olduğu bir ibadettir. Sırf Allah için toplananlar yemin etseler ki vallahi, billahi, tallahi cenneti aladan geliyorum, anadan doğma günahsız oldum, yıkandım dese ona yemin kefareti düşmez. Bizim intisap ettiğimiz, Allah şefaatiyle şereflendirsin, Musa Kazım Efendi Hazretleri buyurdular ki, iki kişi Allah için bir araya gelse, üçüncüsü biz oluruz. Üç kişi Allah için bir araya gelse, dördüncüsü biz oluruz. Ne edip edip iki kişi de olsa, üç kişi de olsa bir araya gelip Allah'ın, Resulullah'ın, Kitabullah'ın sohbetini yapmamız lazımdır. Sohbet sariyadır, tabiatı sarikadır, hem de inikası ve insibağidir. Sen farkında olmadan iyilerin sohbeti senin kötülüklerini çalar, iyiliklerini sana bulaştırır. Sen farkında olmadan kötülerin sohbeti senin iyiliklerini çalar, kötülüklerini sana bulaştırır. Onun için Mevlana Celaleddin Rumi sohbeti talih tora salih künent, sohbeti talih tora talih künent buyurdu. Yani salihlerin sohbeti seni salih yapar. Talihlerin, gafillerin, hodbinlerin sohbeti de seni hodbin ve enaniyet sahibi yapar. Salik ve mümin gerektir ki kendiyi tazim ede. Kendine yakışmayan meclislere gitmeye ve ziyade tazim ede. Zira hadis-i şerifte mellem yuazzım lem yuazzem buyurulmuştur. Kendi kendine hürmet etmeyene hiçbir varlık hürmet etmez. Bu o demek değildir ki insan halk üzerine taazzum ve tebek tekebbür eyleye. Yani ma- mahluka karşı azametli davrana, kibirli davrana. Hayır. Haşa ve kella. Bunun hakikati manası iyi idrak ve fehmetmek gerektir ki insandaki sır emanetullah'tır. Her insanda Ruhu ilahi vardır. Ve nefehtu fihi min ruhi buyuruluyor. Ve abid ile Rab beyninde vesile-i azam işte o ruhtur. Bu sırrı aslına ulaştıracak akval, yani sohbetler, sözler ve ahlak ve ahval, hulasa zahiren ve batınan, cismen ve ruhan, madden ve manen esbab-ı husule müdavemet, yani insanı Allah'ın zatına kavuşturacak şeylere devam etmek, abdi Rabbul Alemin Hazretlerinden ve rızasından dur ve teb'id edecek, yani uzaklaştıracak ne var ise onlardan içtinap ve ihtiraz etmek demektir. Ve insan gerektir ki kendiyi her zaman görüyor. Kendisini gören de mi Mevlasından gaflet eder? Subhanallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Bunun için ayet-i kerimede sohbetimizi bu ayet-i kerime ile tamamlamaya çalışalım inşallah. Haşr suremizin son sayfasında Cenab-ı Hak bir ayın durağının arkasında yeni bir bahis açar. Bu bahsin bir kısmını her akşam namazının arkasına ve her sabah namazının arkasına hocalarımız okur. Nedir bu ayetler? Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman şerefine mazhar olan bahtiyar insanlar. İttekullah, Allah'a saygılı olun. Vel tenzur nefsün ma gaddemet ligadin. İçinizde her şahıs, her nefis, her kişi bugün Allah'ın huzuruna çağrılsa ne hazırladığına bir baksın. Peygamberimiz de kıyamet ne zaman diyen adama böyle demişti. Ne hazırladın demişti. Belki şimdi, belki biraz sonra huzur Rabbul Alemine çıkacaksın. Ne hazırladın? Vel tenzur nefsün ma gaddemet ligadin vettekullah. Ey insanlar, Allah'a saygılı olun. Bir ayette ikinci defa vettekullah emri var. Allah'tan korkun. İman edenler zaten Allah'tan korkmazlar mı? Korkmamız lazım ama nefis devreye giriyor. İmanımızın üzerini perdeleyip sanki Allah görmüyormuş havasına bizi sokuyor. Olmadık, bize hiç yakışmayan günahları bize işletiyor.
İnnallaha habirun bima ta'melun. Unutmayın ki yaptığınız bütün işlerden Allah haberdardır. Bu bir. İki, ve la tekunu kellezine nesullah. Sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Unutanlardan hiç olmayın, unutanlara da benzemeyin demektir. Ulaike humul fasikun. O Allah'ı unutanlar fasıkların ta kendileridir. Siz de fıskı buçur bataklığında boğulmayın. La yestevi ashabın nar ve ashabül cennet. Şunu unutmayın ki cehennemin ashabıyla cennetin ashabı bir olmaz. Ashabul cennet humul faizun. Cennet ashabı kurtuluştadır. Şu ayetle bitirelim. Ey müminler! Lev enzelna hazel Kur'an ala cebelin. Allahu Zülcelal'ın size gönderdiği sevgili Habibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın elindeki davetiye olarak size verdiği Kur'an-ı Hakim bir dağın üzerine indirilseydi لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Sen o dağın o ayetin azametinden, mehabetinden paramparça olduğunu görürdün. Ve tilkel emsal nadribuha linnâs. Allah buna benzer misalleri insanlara verir. Leallehum yetefekkerun. Umulur ki siz de tefekkür edersiniz. Cenab-ı Hak Habib Edibi hürmetine her nefesi Sekaleynin amellerine mukabil olan cezbe-i ilahiyeyi cezbedecek enfas-ı hakikiyeyi kazanmayı cümlemize lütfeylesin. Bu cezbelerle sevdiklerinin arasına girmeyi, sevdiklerinden olmayı, sevdikleriyle beraber huzur Rabbul Alemine varıp cemalini daimi seyretmeyi cümlemize lütfeylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.